son dakikaları. Dünyanın en yüksek dağı Everest'te, ünlü Nepal'de yepyeni maceralar onları bekliyor. Günaydın Aa, Burcu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi uyudunuz mu? Hem de nasıl uyudum baksana inanılmaz böyle gözlerim şişe. Gayet güzel şiş gözüküyorsunuz. Daha Adeta sabahın körü altısı değil <laughs> iç şişesine. Mükemmel şey. Katmandu'ya gidiyoruz. Vallahi oh ne güzel ne gidiyoruz değil mi? Evet şimdi gidiyoruz sabahlarına. Banu Hanım arabaya binmiş bile Bülent Hanım da arkadan gelecek herhalde. Biz gidelim önden çünkü geç kalacak. İyi o zaman. O zaman havalanda şey yaparız. Aynen. Buluşuruz inşallah. Tamam. Bir kahvaltı edelim. Ince. edelim ya. Tamam edelim. okey. İyi aydın. Anlaşılan Bülent Ersoy az solistliğinin gereğini yapıp sahneye yine en son çıkacak. Yalan ısmarladık. Bay bay. <laughs> size <gülüyor> şehir olarak gözlerimiz su gibi gitsinler, su gibi gelsinler diye. Arkalarından su döken birilerini aradı ama yok. Ah, ah! nerede bizim o güzelim geleneklerimiz? Nerede Hindistan gelenekleri? Bülent hanım nerede kaldı ya? Uçağa kaçacağız neredeyiz? Evet ya çok çok az bir zaman kaldı yani çok az. Evet. Azdan pasaporta geçmemiz lazım. Ya Safiye hanım siz bir arar mısınız Bülent hanım, neredeymiş? Ya benim telefonum kapalı. benim belki... de dışı... şarjım bitti. Allah ya Allah. nasıl hiç ben açmadım ararım. ben. Tamam canım ne demek. Geldiğinden Bilmiyorum. beri açmadım belki telefonumu. Tamam, bir saniye bir saniye ben ararım. Şimdi Nepal'e uçacağız. Havaalanına geldi. Bülent Ersoy yok. Aa. Nasıl yani? Ha, anladım dedim. solistlik, sonuncu gelmek istiyor. Hmm. Anladım. <laughs> Çalıyor da. Açılmıyor. Bakmıyor mu? Ha, açılmıyor. Aa. Aa. Ya görüyor musun? Çok Aksin panik oldum ya? ya. E ne olur bir sonraki uçakla gelir o zaman ha? Bir sonraki uçak çok geç. Ya bu gece ya da e, yarın sabah falan bir uçak var herhalde. Gerçekten mi? Evet tabii. evet ya. Öğlene kadar var. Oo. Öğleden sonra da yok artık uçak. Oo, Herkes açmıyor. sabah var. Açmıyor. şey. Ama bilmesi lazım. Bir ülke değiştiriyoruz çünkü. İç hatlar Aa, değil bizim sonuçta. Bizim zaten geçmemiz lazım şu an artık. Hayır, sonuçta evet yani ülke geçtiğimizi bilmesi gerekiyor. Ya. İç hatlar olsa önemli değil o kadar. Hiç böyle yapmaz ama geç yattı hayatım. Ben biliyorum dün çok yoruldu Biz Hindistan'dan Nepal'e geleceğiz. Havalanda bakıyorum bakıyorum. Bülent Hanım gelecek, Bülent Hanım gelecek. Allah Allah herkes bindi uçağa. Bir tek Bülent Hanım yok. Al nerededir, ne yapıyordur? Ay. Oda numarası 545 değil miydi ya? Oda da açılmıyor. Yok. 545'te. Ee, 545'te doğru doğru. Doğru. Uyudum hayatım. Belki... Uyudun mu? Yok odada açılmıyor. Odadaki telefon da açılmıyor. Aman Allah'ım uyumuş olamaz. Hayır ya yoldadır belki. Ama cep telefonu da açmadı. Hayatım uyumadı o. Ben biliyorum. Ben kapatıyorum. Mesaj atıyorum. En azından pasaporta gidelim. Hadi gidelim o Öyle zaman. Öyle mi? Biz kaçırırız. Ya ya. yaptık çünkü geçmemiz Bence lazım. De. Bir de biz kaçırırsak? Yok biz Ertesi... kaçırmayız artık. Şu Ertesi... an kaçırmayız Ertesi... yani. Hadi. Onu bekleyeceğiz derken. Aynen. Ertesi güne kalırız yoksa. Evet. Değil mi? Evet. Sofya Hanım siz geçin çünkü artık kaç, kaçmak üzere uçak. Onlar da kaçırdılar artık eyvah, gelemiyorlar. Eyvah, yeten. Eyvah, siz eyvah, geçin yandık. tamam daha fazla beklemeyin. Ay çok üzüldüm ya. Tamam başka uçakla gelirler siz devam edin. Boş tamam önümledim. tamam. Abi. Hadi Sağlık bay bay. Olsun, olsun, ne yapalım. Tamam anladım hadi bay bay. Okey. Uçağı kaçırdı. Gelemedi. Uçağı kaçırdı. Neyse biz kendimiz geldik ama Yine her an böyle her zamanki gibi bir telaş bende bir ay nerede kaldı ay nerede kaldı ne oldu ne yaptı gelemedi bir dakika ya çocuklar bekleyelim bir ee, e, şey mi oldu bir arayalım edelim derken geçmiş olsun uçak kaçmış maalesef uçak kaçırdı yani ben şahsen. Her zaman dakik. Hele böyle çok uçuşlar yaptığım için. Dakik ve mutlaka havaalanında 2-3 saat hele böyle ülke değiştiriyorsam... ...2-3 saat önce mutlaka giderim yani. Hiç bu tartışmasız. Bütün ekip geldi. Bütün herkes geldi. Bülent Ersoy yok. Aradık. Yok. Uyuyakalmış. Çok komikti. Çok komik. Allah'ım benimle uğraşacağına bunlara baksaydı ya... <laughs> Allah'ım. Ünlülerimiz gayet keyifli bir yolculuk sonrası Nepal'e iniyorlar. Az sonra başlarını geleceklerden habersiz Katmandu hava alanını sudan çıkmış balık gibi şaşkın bakışlarla keşfetmeye çalışıyorlar. <laughs> Ee vize işlemleri, Oldu. E şey yapayım, vize işlemleri yapmamız lazım. Bana pasaportunuzu verir evet. misiniz? Bir şey yapalım. Yürüdük epey değil mi? Vize işlemleri yapmamız lazım. Siz bana pasaportunuzu verin misiniz? Evet, hemen vereyim. Tamam. Vize Tamam. Vizelerini şey yapalım. Tamam. Çıkar pasaportunu ver. Gületer suyum Nepal uçağını kaçırdığı için ne kadar üzgün olduğunu görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Uçağı kaçırdım. Ben normalde de zaten ee İşin enteresan tarafı Türkiye'de bir kere üç kere uçak kaçırdım, İkisini yetişemedim. Üçüncü de ha tamam dedim artık geldim CIP'ye oturdum ve rahat efendim e, bineceğim. Aa otururken orada da kaçırmışım. Alışım yani havaalanında kaçırıyorum. Otururken. Olsun Bülent Hanım. Size uçak mı yok? Bütün Nepal uçakları kurban olsun size. Alo Uygar Patron. Nasılsınız? Vallahi işte uçağı kaçırdım. Hoş ki ben alışığım da. E, günde e, üç uçak kaçırmaya falan çok alışıyorum normal hayatımda zuhur eden olaylar. Valla ben burada e, açlıktan herhalde vefat ederdim. Şimdi onu söyledim e, şey dedim bana e, Japondan bir yer ayırın, hemen rezerv yapın. Ee, dediğim gibi suşi malı. Yani olacak gibi Benim e, şeylerim falan geldi değil mi? Bu arada Sayın Rıza Patron Şapkaların yapılan o şeyler her şey geldi. Tamam. O zaman sizi yalnız bekliyoruz. Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Ya yazık günah ya. Bir yıl masraf tabii ki. Ya üç kere duyduğuma göre üç kere bilet değiştirilmiş. Yani üç kez biletler yandı, yeniden alındı. Ona ben çok üzüldüm tabii ki. Büyük masraf. Çok büyük masraf. Çok doğru söylüyorsunuz Safiye Hanım. Çok büyük masraf çok. O parayla Zeytinburnu'nda iki artı bir daire alınırdı valla. Aslında bunları bütünüyle ağzına atmam lazım ama ağzım o kadar büyük bir ya. Bir nohut tanesi ...dahi <laughs> Yalandan timir, Fırın kapağı gibi biraz <laughs> Aa, estağfurullah Bülent edin. Ondan sonra bir güzel gitti. Hiçbir şey olmamış gibi... ...Japon... E, ...restoranına... ...aman bir Japon yedim. Aman bir yedim, bir yedim. Ee, çok lezzetliydi. Ondan sonra da e, yattım. Ertesi günü e, diğer arkadaşlarımıza katılmak üzere uçağa bindik. İster zengin olun, ister fakir. Şu dünyada herkesin gerçekten hafiften bir gerginlik yaşadığı pasaport kontrolünde sıra. Kız kızdı. Kendisi yes hindustan turkish turkish yes oh dutch can call as well yes be cool okay thank you very much uh, inside son. the tree yeah, thank you your name sorry for you uh, i see you Mustafa Soyman ve Burcu Esmer soy pasaport kontrolünden kazasız belasız sağ salim geçiyorlar. Sıra geliyor Banu Alkan'a. Sarık. Banu Alkan. Banu Alkan. Alkan. Ne oldu memur bey?